Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Lady. Şey, bugün arkadaşlar fakir ol, fakir gibi benzeteceğiz kendimizi ama öyle olmayacağız. Ee, öyle işte giyinip bakalım insanların kalbinin nasıl iyi olup ne kadar da kötü olduğunu bakacağız aslında. O yüzden şey yapacağız. Aa, bu arada yeni güncelleme gelmiş. Arkadaşlar bu arada hepinizden özür dilerim. Niye diyeceksiniz? Çünkü ben e, bir iki haftadır, dört haftadır video atmıyorum. Sizden çok özür diliyorum. Bakalım insanlar nasılmış, nasıl kötüymüş diye bakacağız arkadaşlar. Bu, bu videoyu arkadaşlar bir takipçim istemişti. Ben de, ben de yapayım dedim yani. Niye olmasın ki? Ve arkadaşlar bugün size maksimum e, üç tane video yükleyeceğim. Yani iki tane video yükleyeceğim. Bu videoyu yükledikten sonra bir tane daha yükleyeceğim. Evet. Acaba nasıl yapsak? Arkadaşlar siz sıkılır mısınız bilmiyorum ama ben yapana kadar. Ben biraz yavaş biriyim yani işlerimi en son bırakmayı severim. Öyle birisiyim yani. Acaba insanlar ne yapacak? Ben oha hava dur havada duruyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar yeni güncellemeye bir bakalım isterseniz. Hem de yeni güncelleme gelmiş. Arkadaşlar bu arada siz isimlerinizi yazın, ben sizinle buluşmak istiyorum. Yani ben de istiyorum artık yani. Sizlerle buluşmak, sizlerle konuşmak. Arkadaşlar ben karakterimi yapıp mı geleyim acaba, şey mi yapsam? Neyse gelin sizle beraber yapalım ya karakterimizi. Dur bir dakika, yeni güncelleme gelmişti. O yüzden her güncelleme geldiğinde iki yüz altın veriyor, veriyor ya P K X'de. O yüzden arkadaşlar alın hemen. Hemen karakterimizi değiştirelim. Bu karakter, bu kıyafeti zaten kaydetmiştim. Evet, nasıl bir şey yapsak acaba? Nasıl bir şey olsun? Bu olsun. Gözlüğümüzü bir çıkartalım. Şimdi çıkartalım. Evet, saç hangisi olacak? Bir de ben hep saçlarımı boyadım. Hangisini yapacağım bilmiyorum ki ya. Şunu yapayım, olmaz. Şunu yapayım, olur. Zaten bu bedava geldiği için arkadaşlar bunu çıkartmayacağım. Şunu, şu çantayı çıkartacağım sadece. Hmm. Tamam, şimdi hangisini yapsam? Şunu yapacağım ben ya, buldum.
Bunu yapsam zengin sanarlar beni. Nasıl yapsam acaba? Hmm. Şunu yapayım. Tamam, üst bulalım şimdi. Şu olsun. Arkadaşlar siz sıkılmıyorsunuz değil mi? Yani yorumlarda yazmayı unutmayın. Diğer videoyu belki e, güzel bir video yaparım. Belki kötü bir, sizin beğenmeyeceğiniz bir video olur. Bu, bir dakika çıkartalım şunu. Şunu yapalım. Kulaklığı da çıkartalım. Kulaklık heh. Buradaymış. Şunu da çıkartalım. Acaba bir şey eklesek mi ya? Yok, eklemeyelim. Zaten bu kadar yeterli. Aa şey e, petim vardı yanında biliyorsunuz ki. Onu da şey yapmamız zorundayım şu an. Gizli bir yerde şey yapayım. Yoksa benim ze e, şey ze böyle şey olduğumu anlarlar, bir sürü şey aldığımı. Hmm. Şöyle gizli bir yerde yapalım. Şu peti bir şey koyalım. Nerede o? Burada mıydı? Yok, burada değildi. Hatırladığım kadarıyla. Hmm, evet. Hemen şu petimizi de koyalım da başlayalım bir deneyimize. Tamam. Tamam, acaba birisini bulabilir miyim ki? Ben oyuna yeni girdiğimde hiç kimseyi bulamamıştım. Ha, buldum ama o bir yere gidiyor galiba. Şundan şey yapayım bari. Aa, şeyler de gelmiş. Oyunun dondu galiba onun. Bakalım bana ne diyecek arkadaşlar. Nasılsın yazalım. Şöyle. Bir dakika, ne diyecek? Acaba arkadaşlar benim şeyim olduğumu anladılar mı benim kanalım? Nasılsın? Ne? Arkadaşlar şimdi ona gününü gösterme zamanı geldi. Şimdi işte, şimdi işte görürsün sen gününü.
Şimdi görürsün sen gününü. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ba- bazı kötü kalpli olanlar da var. Sakın böyle olmayın arkadaşlar. Ya o kişiden kişiye değişiyor ama neyse. O neydi? O kız nerede? Kız mı erkek mi bilmiyorum ki. Neredesin? Bulamıyorum ki seni. Şu sarı saçlı gördünüz değil mi siz? Aa, dur bir dakika ona hemen bir... Aha buldum seni. Gel lan buraya. Dur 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 dur. Abi dur. Abla durur musun bir dakika? Ablacığım dur, sana bir şey söyleyeceğim. Abla. Abla dur abla. Abla nereye gittin abla? Aa, arkadaşlar abla gitti oradaki. Neredesin o? Heh, buradaymış. Bak bak bak. Ben nereye dönüştüm gördün sen şimdi. Ama şimdi olmadı ki yani. Göremedi ki beni. Aa, Liza diye birisi geldi. Ondan sonra mı bana şimdi arkadaşlık isteği gönderecek? Ee, ee. Ya sinir olduğum şey bana laf atıyor arkadaşlar. Benim en sevdiğim, en sinir olduğum şey birisinin bana laf atması. Allah'ım. Of, o yine oyunda oyun. Ablacığım sana neden beni şey yapıyorsun? Neyse. Şimdi gizli ablacığım sen bir gelmesen olmaz mı acaba? Zelal diye birisi geldi. Zelal diye isim var mı acaba? İlk defa duruyorum. Arkadaşlar ikinci, ikinci kişi bize iyi davranma ama birinci kişi bize hiç iyi davranmadı. Hah. Neyse. Şimdi hmm, nerede değişsek? Şuradaki üstümüzü değiştirelim. Bir daha yapalım. Oo, nasıl ya? Nasıl ilk sekiz dakika olabilir? Arkadaşlar biz sen biz e, ay ya of. Arkadaşlar ben bir karakterimi şey yapıp yeniden şey yapıp fakir yapıp geliyorum. Arkadaşlar iki dakika o karakteri yapıp geldim. Arkadaşlar nasıl sekiz dakika olabilir? Daha şey bile yapmadım. Bir dakika merhaba desem ya. Baga mı girmiş o? Nasılsın diyeyim bir. Belismiş. Galiba o baga girmiş arkadaşlar. Veya oyun kasmış onda. Bilmiyorum ne olduysa artık. Evet. Bana biri... Hah! Buldum seni. Seni seçtim Pikachu. Şurada... Ama o benim şey olduğumu gördük ya. Aa şurada kızı hiç şey yapmadık. Aa o da benim gibi şey olmuş. Ne? Ne alakası var ya? Benim beyaz tavşanım yok ki.
Acaba benim şey oldu mu anladım arkadaşlar. Benim YouTube kanalım olduğunu anladım mı ismimden? Kesin bana şaka yaptı. Ben biliyorum arkadaşlar. Şaka yaptın. Şaka yaptın diyeceğim değil mi? Neyse biz gidelim. Bu bize şaka yapmaya çalışıyor. Veya benim kanalım olduğumu biliyor arkadaşlar. İkisinden biri. Hadi birisini bulalım artık. O beni arkamdan mı takip ediyor? Ya ablacığım senin benden alıp veremediğin ne? İki dakika sosyal deney yapacağız şurada. Oo, yani ne diyeceğim şimdi, on dakika nasıl oldu ya? Zaman nasıl hızlı geçiyor arkadaşlar, gördünüz değil mi? Ha. Dur bir dakika. Aa, arkadaş yapmışsınız. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben... Sen bana şey yapmıştın değil mi ablam? Şimdi görürsün sen. Baka girdi galiba bu ablam. Şimdi görürsün sen. Bu bana laf atmıştı, hatırlıyorsunuz. Ne diyeyim? İki dakika. Satmış beni. Arkadaşlar ilk ona arkadaş isteği falan atmıştı. Arkadaş isteği yapmadım aslında. Ona nasılsın falan demiştim. O da ilk önce şey demişti, bana kalp falan atmıştı. Merhaba demişti. Ondan sonra sattı beni. Şş, ablam baksana bir. Bak. Beni hatırlıyorsun değil mi ablam? Aa. Bak. Demiştim arkadaş isteği birisi gönderecek. Bak ondan sonra peşimden koşturuyorsun. Dur bir dakika, arkadaşlarım var mı arkadaş? Var herhalde. Ha bak arkadaşımız oldu arkadaşlar. Ne ara on iki dakika oldu? Neyse arkadaşlar, zaten amacımız arkadaş yapmaktı. Video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar iki yüz abone olduk biliyorsunuz ki. Şimdi ise sıra üç yüzde. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.